Son olarak da Kaan Bey, desteğinizi Pınar Hanım hiçbir zaman esirgemiyor.
Elimizden geldiğince.
Siz yanınızda değilken de esirgemiyor. Röportajlarda da seni seviyorum bile altına yorum olarak yazarım diyor. Siz de yanındayken de soralım.
Nasıl çalışmış buraları çalış.
Neler söyler?
Biz hepimiz ekipçek birbirimizi seviyoruz zaten.
Ya biz de aynen böyle çalışıyoruz. Bravo.
Herkes birbirini seviyor.
Yani
Yani Pınar da gidiyor olsa onun altına da seni seviyorum yazarım.
Evet.
Sema da gidiyor olsa seni
bu
Ben de
seviyorum yazarım.
Seni seviyorum der yani.
yazdım, kalp yolladım.
Evet.
ismin neydi?
Onur Üçkarışoğlu.
Hayatım bana bu saatte soru soramazsın.
Hayatım. Onurcuğum şöyle, biz her gün sete geliyoruz. Sema Hanım ve hepimiz birbirimize kalp değil.
Ve birbirimize seni seviyorum diyoruz.
Ama hepimizin özel hayatı var. Hepimiz işte bir şekilde gündelik hayatımızı sürdürüp aynı zamanda sabah dükkana geliyoruz. Dükkanımızı açıyoruz gerekiyorsa öğlen iştirak ediyoruz. Ve hepimizin değişik psikolojileri var. Birbirimize destek olmadan yapabileceğimiz bir iş değil. Biz Pınar'la omuz omuza çalışıyoruz. Sürekli birlikteyiz. Aşk 101'de sayarsak bu 3. sezonumuz oluyor. Birbirimize bir anlayış geliştirdik ve bundan çok keyif alıyoruz. Bütün ekip de bunu yaşıyoruz birbirimize. Teknik ekip de aynı zamanda. Burada Selçuk abi bana bakıyor. Lütfen onu da çeker misin?
<laughs> Canım benim.
Selçuk abi bizim set amirimiz. Çeker misin lütfen? Oradan döner misin Selçuk abiye?
<laughs> Canım benim.
Serdar abi onun kardeşi.
Sizinle beraber güzel oldu abi.
Çok teşekkürler ama siz bizi görüyorsunuz, takdir ediyorsunuz.
Canım benim.
Bu bazen bizde ağırlık yaratıyor. Bazen çünkü biz tek başımızdaymışız ve hani her şeyi biz sırtlanıyormuşuz gibi olsa da öyle değil. Bizim bütün zorluklarımızı bizimle birlikte üstlenen, zor günlerimizi, çok zor, bunu bipleyin günlerimizi bizimle birlikte aşan, bize yardım eden çok güçlü, çok profesyonel, işini çok iyi yapan bir ekiple birlikteyiz. Ve oyuncu ekibi olarak da biz de bunu ayak uyduruyoruz. Hepsine de ben teşekkür ediyorum. Pınar'a da çok teşekkür ediyorum. Bu tek başına yapılacak bir iş değil. Çok zor bir şey yapıyoruz. Herkes olmadan da hep beraber de aynı niyete koşmadan da mümkün değil.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.